Evet. Tamam o zaman arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum size. İyi geceler diliyorum. Bu da böyle bir yayın. Kendinize iyi bakın. 1-2 saniye bekliyorum ki yüzünüze kapanmış gibi olmasın diye.
Selamünaleyküm.
Şimdi biz Fenomen Kim diye bir oyun aldık Migros'tan. Onu oynayacağız. Bakalım ne kadar saçma bir oyun.
Tabii ki benim. Bu ortamda tek fenomen var, o da benim.
Evet. Vloguma da kaydediyorum bunları. Sapanca vlog atacağım YouTube'a.
Kaç K var ya?
3,5. Orada da belki bir takipçimize bir Fenomen Kim rozeti var, onu hediye edeceğiz.
Şimdi 4K olsun, ben geldim. Ben gelince işte 4K oldu şimdi.
CSO 1000 olmuş. Tebrik ederim kardeşim seni.
Arkadaşlar bir yayını 4K yapalım ya. Ben geldim.
Ben ne diyorsun oğlum ya?
Bak bana geldi.
Aa, Casper teşekkür ederim.
Casper bana attı. Teşekkürler Casper.
En çok sevdiğim hediye benim artık galiba bu.
Casper bana attı ama onu.
Hayır.
Bana attı.
Hayır. Eskiden hatırlıyor musun? Yüksek hediye atanları takip ediyorduk.
Evet.
Old but gold günler. Daha yeni gelmiştim ya mı? Canlıdayken oyna. Ama merak ediyorsanız şey zaten ya. Vlog çekeceğim yani. Aa Casper teşekkür ederim. Bir tane daha attı. Kalpten.
Teşekkürler Casper. Bana attığını göstermek için atmış bir de.
Efe'ye mi attın bana mı attın ya? Cemre hediye atmayın diyor. Evet. Biliyorum. Bana da atmayın. Ya ben mesela atıyorum ben yayınlarda. Çünkü atınca mutlu oluyorum yani. Hoşuma gidiyor reaksiyonunu görmek. O yüzden siz bilirsiniz yani.
Bir kuşa bakayım.
Benim favori hediyem tenis topu.
Gene neye bakayım?
Tenis topu çetemiz var bizim. Cemre ablayı görek son kez.
Yakalıyor, yakalıyor, yakalıyor.
Çok uzağız şu anda.
Yakalıyor ne? Seviyor.
Honos görmedim editini. Ben skeç yazıyordum da bugün. Emre seneye Survivor'a gitsene mi?
Evimizden uzak olsun. Biliyor musun şarkıyı?
Kanki o ne videosunu kaldırdın mı? O ne mi videosunu kaldırmadım. O ne lan? Efendim?
Gel. Emre gel.
Hadi Cemre ablanızı son kez görün. Sonra da kapatalım. Oğlum bacaklarım yandı ha orada. Çok yakınmışım. Ne zaman güneş doğar? Aylardan hangi aydı? Söyle Odin'im, aşkım Odin'im. Evet, geldim.
Al bak sana sonradan gene salçaladım bak.
Aa, teşekkür ederim.
Hadi ye.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne demek?
O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Ya yemeğimi puanla hadi.
Yemeğini puanlayayım mı?
Hadi kötü bir şey de de göreyim.
Tamam, puanlayacağım o zaman. Kapatmıyorum şu anda yayını.
Hadi kötü bir şey de de göreyim.
Şu nugget için ketçap nerededir ya? Şurada mıydı?
Veriyorum şimdi sana burada. Al bakalım. Ben kaşar da istiyorum kendime bol bol.
<sighs> Tamam. Ne zaman güneş doğar? Aylardan hangi aydı? Söyle kumralım, için sızlamaz mı?
Bilmem.
Bunlar çok da temiz gibi değil bardaklar ya.
Neyler?
Bardaklar. Niye böyle?
Yani bilmiyorum.
Neyse. Ice.
Ay.
Özür dilerim. Ice falan var mı?
Var. Var. Bir limonlu aldım ama ben içersin diye.
İçerim.
Belki sen varsın diye.
Belki sen varsın diye.
<laughs>
Yeni duymazsın diye. Teşekkür ederim. Sen de içer misin?
Ben Sprite içeceğim.
Ne anlarsın, soru sormazsın. Aa, yetmedi demek. Evet. Odincim, sana nugget tabii ki veremeyiz. O yüzden ağlama. Aa, Cemre ya.
Ha.
Çatal uzatır mısın buradan?
Ah.
Evet, Cemre Solmaz canlı yayında makarnasını test edildiğini görecek şimdi.
Benim makarnam bu arada güzeldir.
Bunlar başka var mı çatal?
Ver onu yıkayayım ben.
Çatal var mı?
Var.
Of, bu ne ya? Dağ evinde miyiz? Evet.
Al.
İçerisi soğuk değil. Bere takma sebebim de soğuk değil arkadaşlar. Saçlarım şu anda çok kötü gözüküyor olma ihtimali çok yüksek. Hazır mısınız?
Yok ya, ne alakası?
<laughs> Hayır, çıkartmam tabii ki.
İçini sızlama.
Bu yayına aslan atılırsa beremi çıkartırım. Onun dışında hayır. Telefonunu alıp atma aslan.
Gerçekten şimdi sana tak diye kafa atsam.
Aa, iyi.
İyi mi?
Vallahi iyi.
Pilavın mı bu mu?
Pilav. Pilavın başka imza hareketi olmuş.
Sana nugget kızartıyorum ben gene.
Yine mi? Kaç tane?
Hepsini.
Hepsi mi?
Evet, hepsi bir.
Kaç tane var?
2, 4, 6 tane daha var.
Bence gerek yok ya.
Kaç tane daha? 2.
Sen bence buradan bir 3 yersin minimum.
Vuruldum ben şu anda. <laughs>
Evet. Sen buradan bir 3 yersin, doğru mu?
Ya attım gitti ya.
Hepsini atmasaydın ya.
Tam hepsini atmadım.
Çünkü onları köpekler de yiyemiyor ya. Yanmış dediğin nugget'a gel bir bak.
Tamam artık kapat hadi puanladıysan. Yayında.
Mesela 3500 kişi vardı. Kapatacağım dedim, 6000 oldu.
Hayır, yemeğin tadına bakacağım dediğin için 6000 oldu. Emre, nasıl birisin? Kendini biraz anlatsana.
Ne düşünürsem onu konuşurum. Karşımdakini kırmamaya çalışırım. Ve bu makarna güzel.
Ve genel olarak mizah yaparım der misin peki?
Evet. Troll bir insanımdır. Bazen insanlar ciddi mi değil mi bu diye ikileme düşer.
Genelde ciddi olma.
Bir şeylere çabuk kırılırım.
Allah Allah. <laughs> Mesela. Tuzu nasıl bu arada? Tuz.
Çok güzel.
Hmm.
Ben kaşar atamaz mıyım? Yasak mı bana?
<laughs> Hayır, sana vermedim.
Yok, yok değil mi kaşar?
Hayır. Var ama ben atmazsın diye düşündüm. Teklif etmedim. Atayım mı üstüne?
At at.
Rende yoktu, kusura bakma böyle oldu falan.
Teşekkür ederim.
Başka bir isteğiniz var mı? <laughs> Manyağa bak ya. Hale bak. Hale bak. Aa, şimdi ben yaptım işte. Sana laf ederken kendim yaptım.
O onu bana dökecekmişsin gibi ya.
Emre, ben o kadar cani miyim ya?
Evet.
Evet. Arkadaşlar aslında her şey daha farklı. <laughs> Kötü davranıyor.
Aa, kamera arkasında yumruk atıyorsun bana sürekli.
Kamera arkasında senin.
Salçalı makarnaya kaşar nasıl olmuş biliyor musun?
Hı.
Domates çorbası hissiyatı verdi. Şu ikisini sana bıraktım özellikle. Sonra böyle çok yanıkları yiyorum.
Çok yanıkları ye.
Aynen. O zaman biz yemek yiyeceğiz. Turşu bu hayatta sevmediğim tek şey olabilir.
Gerçekten mi?
Evet.
<clears throat> Tek şey değil bu arada. 3 tane daha madde var önünde.
Çöp arabasının arkasında trafikte kalmak gibi.
Bunu yemesek mi ya? Bu canlı çünkü bu.
Söyle kumralım. İçin sızlamaz mı? Tuz falan verebilirim bu arada tuzsuz acaba. Ben mi tuzsuzum acaba?
O zaman kapatıyorum ben artık yayını. Yemek yiyelim biz. Zaten yedik. Kendinize iyi bakın.
Öptüm.